Evet. Gecenin ev sahibiyle ilgili
Panoramik çek şey.
şu an yayınımız kesildi. Ama Hikmet Baki abimizin de röportajlarını alalım. Bütün eş dost yanında kol kanat gerdiler başkanımıza. Allah razı olsun. Geceyle ilgili ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Seyreden abilerimiz, akrabalarımız, eşlerimiz, dostlarımız var. Hepsi selam söylüyor Hikmet abi. Geceyle ilgili ufak da olsa bir yorumunuzu alalım.
Ben Hikmet Baki. Arkadaşlar, Başkanım Turgut Bey, Ali Başkanım, Fatih Şahsuvar, diğer kısım akrabalar, canlarım, ciğerlerim hepsi geldiler. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Aynı zamanda her zaman bekliyoruz. Böyle güzel bir mevsimde geldiler. Soğuğumuz da yok, sıcağımız da yok. En güzel zamanda. İnşallah her zaman bekleriz. Çok teşekkür ediyorum bu katılanlara. Peki, devamı da seneye inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz.
İstanbul'da istiyorum.
İstanbul'da günü zamanı size bağlı. Biz her zaman hazırız.
Allah razı olsun.
Ama Eylül'le ilkbahar zamanı olursa hiçbir problemimiz daha iyi olur. Çocuklar en azından memlekete gitmezler, gelmezler.
Ama benim itirazım var buna. Sayın Başkan.
Buyurun Hanifi abi.
Bu değerli misafirlerimiz, Sayın Başkanım, amcam oğlu, büyüğümüz, bunların ana yurdu esas Malatya. İlk etapta Malatya'ya bekliyoruz. Malatya'da bunun tekrarını istiyoruz. Malatya'dan başlamalı bu.
Bence bir alkışlamak lazım Hanifi abiyi. Bence alkışlayalım. Metin abi.
Oraya bekliyorum.
Doğru.
Zamanı.
Mehmet Fatih Zontul da selam söylüyor. Niyazi Zontul'un oğlu. Herkese selamları var yani. Başkanım, baban, anan, geçmişlerinin, bütün geçmişlerimizin canına değsin. Allah razı olsun. Seni yorduk.
Şeker olsun. Allah
Yani yarın da düğün var. Yeğeninin düğünü.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle biraz geriden alarak herkesi bir almış olalım yani.
Gel, yayındayız, gel.
Evet.
Bizi Zeki Müren'le göreyim mi?
Yok, o göremiyor. Onu öbür tarafa gitmemiz lazım. <laughs> Evet. Diyecek bir şey varsa son kez.
Yok zaten.
Ana.
Hayırlı akşamlar.
Herkese selamlar abi.
Herkesi seviyorum.
Allah razı olsun. İyi akşamlar.